Selam dostlar, bu videoda aracımızın servis bakım uyarısını veya yağ değişim uyarısını kapatmayı göreceğiz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi araçlarımızı normal şartlarda her 15.000 kilometrede, yani genellikle bu seviyede olur, bakıma götürmemiz gerekiyor. Nedir bu bakım? İşte hava filtresi, yağ filtresi, mazot kullanan araçlar için mazot, benzinli araçlar için benzin filtresinin değişmesi gibi bakım, yani bakım dediğimiz şey bunları kapsıyor. Ve doğal olarak şimdi modern araçlarda da bunu sizin yerinize sayan bir bilgisayar var. Gerek gün olarak gerek de kilometre olarak sayıyor. Benim aracımda gün olarak doldurdu. Bu arada günü de hani bir malzemenin, mesela yağın bekleme süresine göre hesaplanıyor bu. Hani ona göre sayıyor şeyi. Hani ya benim arabam hiç kilometre yapmadı ama gün geldi. Hani gün saydığı için bakım yaptırma gerekir mi? Evet gerekir. Çünkü o yağın bekleme süresi dolmuştur. Bu sebepten dolayı mesela hani aracınızı çok fazla kullanmasanız bile şeyi değiştirmeniz gerekiyor. Yağınızı değiştirmeniz gerekiyor. Hani diğer parçalarda belki pek gerekmeyebilir. Çünkü durumları iyidir diye düşünüyorum. Eğer yani daha doğrusu durumları iyiyse değiştirmenize gerek yok ama yağı mutlaka değiştirmeniz gerekiyor. Keza mazot veya benzin filtresini de değiştirmeniz gerekiyor. Tabii eğer benzin filtresine ulaşabiliyorsanız. Mesela bu araçta, aracım videoyu ilk defa seyredenler için 2019 model Seat Ibiza. Ve mesela bu araçta benzin filtresi, yakıt filtresi daha doğrusu deponun içerisinde ve hani anca tıkandığı zaman değişebilir veya hani çok istiyorsanız koltukları söküp oradan ulaşılabiliyor. Şimdi bugün videonun konusuna geri dönelim. Aracımızdaki servis uyarısını veya yağ değişim uyarısını nasıl sıfırlayacağız? Kimi araçlarda bu radyodan veya yol bilgisayarı üzerinden yapılabilir. Şimdi bizim izleyeceğimiz rotada gene yol bilgisayarı üzerinden olacak ama öncesinde ufak bir iki işlem yapmamız gerekiyor. Lafı daha fazla uzatmadan bu işlemler neymiş sırasıyla uygulamalı olarak görelim. Evet arkadaşlar, periyodik bakım veya yağ bakımı sıfırlamayı yapmak için kontak kapalıyken set tuşuna basıyoruz ve hemen ardından kontağı çeviriyoruz. Önce yağ servisi sıfırlansın mı dedi. Hayır, periyodik bakım dedi. Bıraktık, bir daha bastık. Servis aralığı sıfırlandı yazdı.
Gördüğünüz gibi artık uyarı vermiyor. Servis uyarımız gitti. O bir daha göstermesinin sebebi hani sıfırlanan şeyin ne olduğuydu. Artık aracımızda uyarı yok. Şimdi kontağımızı da çevirelim. Aracımız çalışsın. Tekrar bir göstermiş olayım. Şimdi kontağımızı kapatıyoruz. Normalde uyarı vermesi gerekiyordu eğer hani işlem olmamış olsaydı. Tekrar kontağı çeviriyorum. Hani herhangi bir uyarı verecek mi diye görelim. Gördüğünüz gibi uyarı sıfırlanmış oldu. Evet arkadaşlar, işlem aslında oldukça basit. Sadece kontak kapalıyken set tuşuna basıyoruz. Peşinden kontağı çeviriyoruz ve yol bilgisayarı zaten neyi sıfırlayacaksak onu bize soruyor. Seçiyoruz ve işlem tamamlanmış oluyor. Bu sayede de yağ ve servis uyarısından da kurtulmuş oluyoruz. Yani bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır. Eğer videoyu beğendiyseniz ve işinize yaradığını düşünüyorsanız beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Bu ve bunun gibi yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Yeni video istek ve önerileri için de sosyal medya yani Instagram hesabımı takip etmeyi de unutmayın lütfen deyip bu videonun sonunu getirmiş olayım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.